Benim ismim Bahamettin Karaköse, Milli Eğitim Müdürüyüm. Hacı Bey, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve sizleri ziyarete geldik. Sizleri ziyarete geldik deyince ne, ne diyeceğiz? Hoş bulduk. O zaman öğretmenimizi çok güçlü bir alkışlayalım mı?
Evet.
De ne olacaksın?
Ben gelecekte em, çizgi filmleri seslendiren insanlardan olacağım.
Seslendirme yapacaksın sen. Çok güzel bir alan o. Çizgi film çok mu izliyorsun? Seviyorsun çizgi film izlemeyi ve oradaki seslendirmeleri merak ediyorsun o zaman sen, öyle mi?
Evet.
En çok hangi çizgi film izliyorsun? Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, ben Melis. Artık okuyorum ve yazıyorum. Ülkeme, aileme faydalı bir insan olmayı diliyor. Yeni yılınızı kutluyorum. İlk mesajım benim ve arkadaşlarımın en iyi şekilde eğitim alması için emek veren siz öğretmenlerimizi ve yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Ve tüm arkadaşlarımla beraber sizleri çok seviyoruz ve sınıfımıza davet ediyorum. Öğretmenini çok mu seviyorsun?
Evet.
Pekala. Nasıl bir öğretmen olacaksın gelecekte?
Güzel.
Elif ne yazmış biliyor musunuz mektupta?
Elif kendi hatırlar bence. Kendisi.
Ne yaptın?
Sen anlatabilir misin? Ben mi anlatayım?
Milli Eğitim Müdürüm.
Ben anlatayım mı? Peki, Elif'ten izin aldım. Elif yazmış ki mektubunda, biz sınıf olarak okuma yazmaya geçtik. Bizim sınıfımız çok çalışkan bir sınıf. Bizim sınıfımız kurallara uyarız. Her gün dersimizi yaparız, ödevimizi yaparız. Tebrik ediyorum seni. Okuma yazmaya da geçmişsin. Başarılar diliyorum. Ne olacaksın gelecekte?
Em, gelecekte em, <clears throat> çizgi filmleri seslendiren o şeylerden olacağım.
Seslendirme yapacaksın. Harikasın ya. Bugün Ahmet Eski Yapan okulumuz bir A sınıfındayız. Burada öğrencilerimiz eee İl Milli Eğitim Müdürlerine ve İlçe Milli Eğitim Müdürlerine mektup yazmışlar. Yeni yılını tebrik etmişler ve okuma yazmaya geçtiklerini, kendilerinin gelecekte ülkelerine, vatanına, milletine, ailelerine faydalı insan olacaklarını bildirmişler. Biz de İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle beraber Sınıfımızı ziyarete geldik. Ee, sınıfımızda Elif ve Yaren mektubu yazan öğrencilerimiz ve tüm sınıfımızda okuma yazmaya geçmişler. Ve öğretmenimizle de görüştük. Gerçekten de çok başarılı bir sınıf. Ben öncelikle okulumuzu, öğretmenimizi, öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Onların gelecekte ülkelerine, ailelerine faydalı insanlar olmasını, her şeyden önce iyi insan olmalarını, mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmelerini temenni ediyoruz. Eğitim öğretim sürecinde öğrencilerin okuma yazma davranışını geliştirmeye başlaması, bu davranışı kazanması, onların kendilerini geliştirme sürecinde çok önemli bir başlangıç. Bundan sonra daha çok şey öğrenecekler, daha çok şey gözlemleyecekler ve sürekli olarak etkin bir şekilde hayatın içerisinde olacaklar. Burada e, bizi çok mutlu eden bir durum. Onların yolu, bahtı açık olsun.
Kokular kocaman alan oluyor.
Tamam. Öğretmenimize istiyorsanız. Peki. Dört. Aa, oldu mu?
Evet.
Harikasınız.
Ama sonunda
Yakaladın sen de hemen.
Kendisi müdür olarak atanmıştı. Ben de müdür yardımcısı olarak rotasyonla geldim.
Hı. Evet.
Ee, şehit e, Keykubat Ömer Aktaş'tan geldim. Orada sekiz sene çalıştım.
Hı hı.
Hani inşallah böyle devam eder diye temenni ediyorum.
Valla evet, senin için öğretmenlerimizin görüşleri önemli. Hepsi de.